Merhaba Anti-Emperyalist Cephe T V izleyicileri. Ben Malandrino Hapishanesi'nden Ali Ercan Gökoğlu. Bu haftaki konumuz halk düşmanı A K P'nin suçları. on dokuz yıldır iktidarda olan A K P faşizminin suçlarını anlatmak elbette bu programın kapsamını çok çok aşar. Ben bugün sadece geçen hafta içinde basına yansıyan üç olayı aktarmak istiyorum. Birinci olay, Yozgat ilinde A K P'nin bir ilçe teşkilatında yaşandı. A K P ilçe başkanı Kürşat Kılıç istifa etti. İstifa gerekçesi medyaya yansıyan görüntülerdi. Görüntü şöyle. A K P ilçe başkanı Kürşat Kılıç makamında oturduğu koltukta sızmış kalmış. Önündeki masanın çekmeceleri uyuşturucu maddelerle dolu. Kürşat Kılıç'ın başının tam üstünde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çerçeveli kocaman posteri asılı. Tabloya bakın. Bu tablo tam da A K P faşizminin ülkemizi soktuğu durumun tablosudur. A K P ülkemizi uyuşturucu bataklığına dönüştürdü. Ve en tepeden Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan en alttaki ilçe teşkilatlarına kadar A K P bu bataklıktan beslenmektedir. Ve bu bataklıkta zehirledikleri halkımızdır. İkinci olay en tepedeki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan. Tayyip Erdoğan'ın yirmi bir, e, danışmanı varmış. Bu danışmanlarından birisi kendinden yirmi altı yaş küçük bir kadınla aşk yaşıyormuş. Medyaya yansıyan olay bu. Üçüncü olay Erzurum'da bir Kur'an kursunda. Kur'an kursu veren kurs hocası yedi çocuğa tecavüz etmiş. Bu son iki olay kadınların etek boyunun kısalığını ya da başlarının açık olmasını zina sayan A K P anlayışının ahlakını yansıtmaktadır. İşte bu A K P faşizmi, bu ahlaksızların ülkemizi getirdikleri duruma ilişkin TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu ve Ceza İnfaz Kurumu'nun istatistik rakamlarına göre hapishanelerdeki hükümlü, hükümlülerin hapse girmelerine neden olan ilk beş suç türü şöyle: yaralama, hırsızlık, trafik suçları, icra ve iflas, uyuşturucu satmak, kullanmak ve imal etmek. Son on yılda uyuşturucuya bağlı suçlardan tutuklanıp hüküm giyenlerin oranı yedi kat, rüşvet ve dolandırıcılıktan altı kat, cinsel suçlardan beş kat artmış. Halkımız ucuz ekmek almak için saatlerce kuyrukta bekliyor. Pazar yerlerinden pazar artığı sebzeleri topluyorlar.
Market önlerinde ihtiyaçlarını alamayanlar açız açız diye feryat ediyor. Halkımızın sırtından saraylarında sefa süren A K P'liler ise açız diyen halkımıza abartmayın, siz de biraz az yiyin diyorlar. A K P faşizminde arsızlık had safhada, hırsızlık had safhada, uyuşturucu, kumar, fuhuş had safhada. Yolsuzluk kavramı bunların yaptıklarını artık ifade etmiyor. Mafyavari ülkemize çökmüşler, gider ayak ne götürürsek, ne kadar yağmalarsak, ne kadar soyarsak diye ülkemizi talan ediyorlar. Din maskesi altındaki sapkınlıklarını artık maskeleyemez durumdalar. Kur'an kursu verdikleri yerlerde on yaşındaki çocuklarımıza tecavüz ediyorlar. A K P faşizmi çocuklarımıza bir gelecek vaat edebilir mi? Hayır. on beş yirmi dört yaş arasında on iki milyon gencimiz var. Bunların üç milyon yüz elli beş bini ne okuyor ne de bir işte çalışıyor. Yani on beş yirmi dört yaş arasındaki gençlerimizin yüzde yirmi altısı A K P faşizminin yarattığı bataklıkta işsiz, güçsüz, sokaklarda umutları, gelecekleri çalınmış durumda. A K P'nin Milli Eğitim Bakanlığı ne yapıyor biliyor musunuz? Gençlerimize parasız, bilimsel, demokratik bir eğitim vermek yerine tekellere ucuz iş gücü sağlamak için çıraklık eğitim kampanyası başlatmış. Kampanyanın sloganı çıraklık kurslarına kaydını yap, hem para kazan hem geleceğini kazan diyor. İşte bu A K P faşizminin çocuklarımıza, gençlerimize sağladığı gelecek. yedi yüz T L aylık, tekellere ucuz çocuk işçi. Halkın temel ihtiyaçlarına her gün yeni zamlar yapılıyor. Zamları takip etmek artık mümkün değil. Döviz kurlarındaki artış ise yeni dolar milyarderleri yaratıyor. on iki Ekim iki bin yirmi birde dolar dokuz liraydı. on üç Aralık iki bin yirmi birde dolar on beş liraya çıktı. bir milyon doları olan bir kişi iki ayda altı yüz milyon lira halkın cebinden çaldı. Türkiye'nin beş yüz milyar dolara yakın dış borcu var. Artan döviz kuruna göre halkımızın sırtına üç yüz milyar lira borç daha yüklendi. Halkımız açız açız diye feryat ediyor. A K P faşizmini de burjuva düzen partilerinde korkutan açların öfkesidir. En büyük korkuları yeni bir Haziran ayaklanması. Onun için muhalefet partileri halka sakın sokağa çıkmayın, provokasyona gelmeyin diyor.
A K P faşizmi ise halkı olağanüstü hal ilan etmekle tehdit ediyor. Halkımız, sokaklar, meydanlar bizimdir. Ne sözde muhalefet partilerinin sokağa çıkmayın provokasyonuna gelmeyin aldatmacalarına kanın, ne de A K P faşizminin OHAL te- tehditlerine boyun eğin. Sesimizi duyuracağımız, taleplerimizi dile getireceğimiz, A K P faşizminden hesap soracağımız tek yer meydanlardır. Tencerelerimizle, tavalarımızla meydanlara çıkalım. Zalimlere karşı sesimizi haykıralım. Sokaklar aynı zamanda burjuva muhalefet partilerinin yüzlerindeki maskeyi düşüreceğimiz yerlerdir. Partilerin yalanlarına kanmayalım. Faşizmin tehditlerine, saldırılarına boyun eğmeyelim. A K P faşizmi çeteleriyle, polis terörüyle sokakları, meydanları da ele geçirmek istiyor. Sokaklar, meydanlar bizimdir. Halkımız, A K P faşizminin polisine karşı, çetelerine karşı halk meclislerinde, halk komitelerinde, halk milislerinde örgütlenelim. A K P faşizminin alternatifi burjuva düzen partileri değildir. A K P faşizminin alternatifi halkın kendi iktidarı, yani devrimci halk iktidarıdır. Devrimci halk iktidarı için örgütlenelim, savaşalım, kazanalım. Sevgili izleyicilerimiz, programımızı burada bitiriyoruz. Yeni bir programda görüşmek üzere, mücadele ve umut dolu yeni bir yıl diliyoruz. Selamlar, sevgiler.
Hep uyandık siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık siperlere dayandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yurdumuza faşist olmuş vurun kardeşler vurun. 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 Yurdumuza faşist olmuş.